Videoya geçmeden önce sıfırdan Google Play için oyun geliştirdiğimiz eğitim serimiz şu anda yayında. Kartlar kısmına ve açıklamaya linkini bırakacağım. Hepinize iyi seyirler. Unity üzerinden oyununuzu geliştirdiniz, çok uğraştınız, elinizde çok güzel bir oyun var ve şimdi de oyununuza reklam verip Google Play'de yayınlamak istiyorsunuz. Yani eğer bu videoyu açtıysanız niyetiniz budur diye düşünüyorum. Bu aslında benim çektiğim bir eğitim videosu değil, aslında bu bir paylaşım videosu olacak. Şimdi önümüzde bir kanal var. İsmi H soru işareti. İsmi neden böyle? Ben videoyu çeken abinin isim ve soy ismi olduğunu düşünüyorum. Ee, kendisine sormadım ama bence öyledir. yedi yüz doksan dört tane video var kanalda. Şöyle bakın, son yüklenenlere geliyorum. Videoların çoğu oyun videosu. Ama bu kanalın şöyle bir özelliği var. Şu an sizle bu kanalı paylaşmamın sebebi şu. Şu an YouTube Türkiye'de bence en güncel bir şekilde Google AdMob ve Google Play Console hakkında bilgi veren YouTube kanalı bu. Ben de kendi oyunumu yayınlarken bu kanalın videolarını izledim ve sonuna kadar yardımcı oldu diyebilirim neredeyse. Başından sonuna kadar bana yardımcı oldu. Özellikle Google AdMob ile reklam verme kısmında. Ancak bu videoları abi bir oynatma listesine almamış. Videolar bu şekilde, yani bu videolar kısmında ben bu videoları, yani Google AdMob ile alakalı olan videolarını bir oynatma listesine koyup açıklamaya ve kartlar kısmına bırakacağım. Dediğim gibi eğer Unity ile bir oyun geliştirdiyseniz ve Google AdMob yardımıyla reklam vermek istiyorsanız ve bu şekilde Google Play'de yayınlamak istiyorsanız bu konuyla alakalı bence Türkçe en iyi içerikleri bu kanal hazırlıyor ve sürekli de içerikleri güncel tutmaya çalışıyor. Bir yenilik olduğu zaman o konuyla alakalı da video çekiyor. Güncelliğe önem verdiğini düşünüyorum. Aynı zamanda sık sık da canlı yayın yapıyor. Şöyle bakın, beş gün önce, altı gün önce, on iki gün önce ve bu canlı yayınlarda siz e, sıkıntınız neyse yazıyorsunuz. O da size e, içtenlikle cevap veriyor açıkçası. Bu yüzden bu kanalı size paylaşmak istedim. Hüseyin abiye de buradan içerik üretme yolculuğunda başarılar diliyorum. Hepinize de oyun geliştirme konusunda başarılar diliyorum. İyi günler.
Bak oyunu beğenmişler ama ha Yavuz. Unity Yavuz bir de adam, adam nickname'e baksana ya.